Yaptığım işin direkt açıklaması şu şekilde: dekoratif sıva, dekoratif duvar çalışması, doku çalışması diye geçiyor. Duvarlara biraz özgün çalışmalar yapmak, yani biraz dekoratif, biraz görsellik, biraz kalıcılık, hepsini birleştirdiğimizde böyle doku çalışmaları, doku sıva çalışmaları, dekoratif çalışmalar ortaya çıkıyor. Pandemiden sonra böyle bir girişimim oldu. Arkadaşlarımın tablolarımı satması, başkalarına göstermesi, ben bu işten para kazanmamla birlikte beni biraz da teşvik edildim bu işe. Daha sonra İstanbul Okulu'nda eğitimimi tamamladım ve bu işten de para kazanmaya başladım. İlk gittiğimizde biraz dekoratif doku çalışmaları yaptık. Daha sonrasında büyük bir duvar çalışması yaptık. Tabii ki de o tabloya yaptığımız gibi bir çalışma değil, bambaşka bir boyutta. Küçük bir tabloya yaparken bir anda karşınızda kocaman bir duvar. Amaç aslında dekoratif çalışmalar yaparak biraz doğallığı, biraz o bohem havasını sağlamak, biraz kalıcılığı sağlamak, biraz görsellik katmak. Bir kere duvara, e, yani duvarla sizin yapacağınız doku çalışmasının arasına bir astar kullanıyoruz. Daha sonrasında e, o duvarla sizin yapacağınız çalışmanın arasındaki tutuculuğu ve sağlamlığı arttırıyor. E, beton harçlarıyla, sıva harçlarıyla, e, dekoratif sıvalarla üstüne de işliyoruz. En son e, renklendirme, daha sonrasında da vernik uygulaması yaparak bu çalışmaları bu şekilde hani hem sağlamlığını arttırıyoruz, bu şekilde de sonlandırıyoruz. Uygulayacağımız, uyguladığımız alana göre de değişiyor. Ee, iç e, bir mekanda hani böyle bir çalışma yapıyorsak e, iç işte iç duvar, iç cephe boyaları. Eğer dış mekanda bir çalışma yapıyorsak e, bu sefer daha dayanıklılık, yani dayanıklılığı arttırması için e, dış cephe boyaları, dış cephe vernikleri, e, işte bunları kullanıyoruz.
Erkekler biraz daha e, yüzeysel, yani böyle bakıyor olaylara. Yani ben kadınların e, böyle çalışmalarda ya da dışarılarda, sokaklarda, A V M'lerde, e, nerede bir çalışma yapacaksak, yani gözümüzün gördüğü alanlarda kadınların elinin değdiği her yerin daha çok renkleneceğine e, inanan insanlardanım. Onun için kadınlar bu işi yapınca hem daha güzel <laughs> bence sonuçlar çıkıyor ortaya, e, hem de erkeğin yapabileceği bir şey, kadınların yapamayacağı bir şey de yok. Kadınlar da inanın yani çocuklarını bırakıp ya da ne bileyim bunu meslek haline getirip rahatlıkla bu işten paralarını da kazanabilirler. Severek de yapabilecekleri bir iş. Onların da kullanabilecekleri malzemeler, onların da yapabilecekleri işler sonuçta bunlar. Evet, genelde ülkemizde hep erkekler inşaat alanında çok fazla çalışıyor. İnşaat ustaları erkek. Ama siz de biliyorsunuz ki tırı bile, kocaman tırı bile bir kadın kullanabiliyor. Yani burada da neden bunu e, bir bayan yapmasın? Hatta ben iskeleye çıktığımda, e, bunu yaptığımda herkes böyle oradaki ustalar bile yani yapamazsın, düşersin. E, işte ya da ne bileyim abla senin işin değil bu, sen eve git, e, yemek yap tarzında dalga geçenler de oldu. Ama e, ben o duvara e, duvarı işlemeye başladığımda iş bittikten sonra herkes de karşısına geçip E, abla sen neler yaptın ya, biz hani sadece basacaksın şekli hani gideceksin diye düşünmüştük hani e, biz bunları yapamayız dediler ve ben de onlara dedim ki evet, bunun için zaten ben de burada Keşan'da yaşadığım yerde bunların eğitimini de size ileri doğru vereceğim dedim. Onlar da kendileri ya da insanlar da kendileri görüyor yani bir bayanın da iskeleye çıkabileceğini, bir bayanın da mala kullanabileceğini, bir bayanın da duvar örebileceğini. Bence bunlar doğallaşmalı artık ülkemizde. Yani kabul görmeli bayanların da birçok şeyi yapması.
Neyse.
Kısa kısa videolar da çekelim.
Halledelim, güzel oldu.
Gördüm.
Müsait misin?
Gördüm.
Ya dün bakacaktın ya, benim şu projektör takacaktık ya.